Eğer sizler de böyle kıpkırmızı domates kurusu istiyorsanız şimdiki paylaşacağımız videoyu detaylı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor ve böyle bakın hiç rengini kaybetmiyor. Çok şahane kuruyor ve kışa hazır oluyor. Evet. Şimdi kurutma işlemine başlayalım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet, bugün harika, kıpkırmızı olacak şekilde domates nasıl kurutulur? Böyle karartmayacaksınız, kötü olmayacak. O şekilde domates kurutması paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Şimdi öncelikle seçeceğimiz domateslere dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bakın şöyle yumurta domates dedikleri böyle uzun domatesleri seçerseniz kurutmak için daha kolay olur. Çünkü bunlar aşırı sulu olmadığı için suyunu daha çabuk böyle içinde toplar ve o şekilde daha çabuk kurumaya elverişlidir. Yani yuvarlak kırmızı domatesler, böyle sulu domateslerin kuruması biraz daha zor olabilir. Evet, yumurta domateslerden böyle kurutma yapalım arkadaşlar. Evet, bakın böyle domateslerimizi şimdi şu şekilde suyun içine koyduk. Bunları güzelce iyice yıkayacağız. Daha sonra böyle ilistine alacağız. Böyle bu şekilde güzelce yıkayalım. Bakın sapını da koparalım. Hatta şuralarını da güzelce zaten alacağız ama yine de yıkayalım. Evet, bu şekilde hepsini yıkayalım. Evet, bakın bahçeden topladığımız domateslerimiz bunlar. Ben bunları yıkayayım arkadaşlar. Bakın şu baş kısımlarını alıyoruz bıçakla. Daha sonra böyle ikiye kesiyoruz domatesimizi ortadan. Ve şurada gördüğünüz bakın şu sert beyaz kısım, bunu alıyoruz. Temizliyoruz ve bu şekilde şöylece dilimliyoruz arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz böyle ince bir şekilde dilimliyoruz. Çok ince de değil, çok kalın da değil. Bu şekilde dilimliyoruz ve bunu şu şekilde tepsiye diziyoruz arkadaşlar bakın. Evet, şöyle hepsinin aralarını açık bırakmamız gerekiyor. Bakın böyle hava alması için ve daha çabuk kuruyabilmesi için. Evet, böyle bakın. Aralarını böyle bu şekilde birbirine yapıştırmayacağız arkadaşlar. Şöyle birbirine yapışırsa ne olur? Kurumasında sıkıntı yaşayabilir domates. Evet, şöyle bakın. Aynı bu şekilde bakın böyle. Aynı bu şekilde dizeceksiniz. Bu şekilde hava alacak her taraftan.
Evet, domateslerimizi bakın doğradık. Tepsiyi doldurduk tamamıyla. Şimdi şunu unuttum arkadaşlar. Domateslerimizin arka kabuklarını soymuyoruz. Yani üstündeki kabuklarını soymuyoruz. Bu şekilde dilimliyoruz. Tepsimize güzelce her tarafı hava alacak şekilde diziyoruz. Şimdi böyle tuzluyoruz arkadaşlar. Tuzlamamız gerekiyor bunun her tarafını ki hem kururken böcek konmasın, hem suyunu çeksin domateslerin, hem de güneşten kararmasın. Bu şekilde. Bir de kuruduğu zaman bu tuz ne yapıyor? Domateslerimizi böceklenmesini önlüyor. Ve küf bakteri oluşumunu da önlüyor. Ondan dolayı bu tuz gerçekten önemli. Her tarafına gelecek şekilde güzelce serpelim. Daha sonra evet, şimdi bunu güneşli bir yere götürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle. Evet, güneş alacak şekilde böyle yere koyuyoruz. Bu şekilde burada bekleyecek artık. Evet, bunları sabah erken saatlerde yapmak gerekiyor arkadaşlar. Güneş çıkınca en azından akşama kadar sularının çekmesi gerekiyor ki kararma yapmasın ya da sulanma yapmasın arkadaşlar. Güneş etkisini kaybettiği zaman sulanma çok oluyor. Onun için böyle yani en azından biraz kendine gelip böyle yüzeyinin kuruması gerekiyor ki daha güzel kurusunlar. Evet, bir günün sonunda bu şekilde oldular. Bakın şöyle sularını çekmişler ve bu şekilde bakın. Evet, gayet iyi görünüyorlar. Bugün biraz daha toparlanırlar en azından ve daha iyi olacaklardır böyle. Evet, bakın domatesler suyunu çekti arkadaşlar. Biraz daha ufaldı böyle. Gerçekten çok su kaybına uğruyor domateslerde. Bakın buradakiler de aynı şekilde. Bunları şu boşluklara şöyle dizelim. İki tepsiyle yer kaplamasın. Evet, şu şekilde şöyle boşluklara bunu şuradan alalım ve şöyle boşluklara koyalım bunları. Ve şöyle bir tepsimiz olsun. Evet. Bu şekilde. Evet, en azından tek tepsiyi kaldırıp indirelim. Tek tepsiyle uğraşmak daha kolay en azından. Evet, bakın şöyle koyacağız.
Evet, bakın tepsinin tamamını bunun içine yerleştirdim. Bu şekilde kuruyacak artık iyice. Bakın bugün 3. günü domateslerimizin bu şekilde kurudular. Evet. Şimdi domateslerimizi kalın dilimleme yaparsak arkadaşlar kuruması hem gecikecektir hem de kararacaktır gerçekten. Ama güneşin güzel olması gerekiyor ki yani böyle iyice sıcağını vurması gerekiyor ve bunları daha güzel kurutabilmesi için. Evet, sıcak günde yapmanız gerekiyor bunu. Ondan dolayı da bakın böyle rengi harika oluyor. Evet, böyle. Bakın çok güzel. Böyle ne kararma, ne çürüme, ne küflenme, hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet de güzel kurudular böyle. Kurumaya da devam ediyor henüz, bakalım. Çok az kalmış gerçekten. Evet, bugün de dursun, yarına tamamdır bunun şeyi, yani kuruma işlemi. Evet, bu şekilde bakın muhteşem oldu. Evet. Siz de aynı gösterdiğim gibi böyle çok kalın değil, çok da ince değil arkadaşlar. Bu şekilde dilimleme yapıp kurutursanız ve çok güzel sıcak bir günde kurutursanız bu şekilde kıpkırmızı domates kurunuz olmuş olur. Evet. Domates kurumuz artık iyice bakın kurumuş ve rengi çok şahane, çok güzel, böyle kırmızı olduğu gibi kalmış rengi. Evet arkadaşlar, havalar hazır sıcakken çok sıcaklarda böyle kurutmalar gayet güzel oluyor. Evet, sizler de böyle deneyebilirsiniz. Bizim domates kurumuz da bu şekilde, bakın rengi çok güzel oldu, böyle kıpkırmızı. Ve artık bunları poşete kaldırmaya ya da kavanoza koymaya hazırlar. Evet. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok memnun olurum. Beğeni, yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Desteğinize ihtiyacımız var. Evet. Bildirim zilini de açarsanız gelecek yeni güzel videolardan haberdar olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.